Evet arkadaşlar, şimdi koronanın ilacını bulduk. İlk başta malzemelerimizi tanıtalım. Betülcüğüm, bal, zerdeçal, zencefil. Evet, sıcak suyumuz da burada. Limonumuz, bir de çay kaşığımız var. İlk başta zencefilimizden yarım kaşık atıyoruz. Evet. Şimdi zerdeçal. Ondan da yarım çay kaşığı şöyle üstüne serpiştiriyoruz. Küçük bardağı biraz etkili yapıyoruz ki biraz daha etkisini göstersin diye küçük arkadaşımıza. Sıcak suyumuzu ekliyoruz. Evet. Bu şekilde. Öksürük için birebir Covid on dokuz günlerinde haftada, yani bir hafta boyunca her akşam e, yatmadan, yatmadan önce içip uygulamanız gerekiyor. Balımızı biraz bu dinlenecek. Yani bir iki dakika dinlensin. Biz onu şey yaparız yani. E, Betül'cüm. Karışımları gördün. Limonumuzdan keselim şimdi. Yarım limon ekliyoruz. Bir yarım limon daha sıkalım şöyle. Biraz da şuna. Öksürüğünüzün kesildiğini, boğazınızın açıldığını hissedeceksiniz. Bu biraz dinlensin. Yani bir otuz saniye dinlendirmiş olacağız bunları. Şu şekilde dinlensin. Bugün e, korona günlerinde hepinizin içmesini tavsiye ediyorum. Öztemiz T V'ye abone olmanızı önemli rica ediyorum. İyi akşamlar, sağlıklı günler.